O Ses Türkiye Yılbaşı Özel'e hoş geldiniz arkadaşlar.
Dünya izler durur, afeti azam bekler durur.
Söz sende.
Acun, Beyaz konuşmadı galiba ya.
Gerek yok.
Boş konuşma, görüyorsun, asabiyim ben.
Uğur'a buradan yeniden tebrik ediyoruz.
Hazer'in mikrofona alışık olmadığı ne kadar belli yalnız.
Evet.
Çok zor.
Hiç ayrılmadık seninle.
Ya abi ne kadar güzel bir ses tonu ya.
Özellikle konuşurken ben.
Şarkıyı pek beğenmedim mi diyorsun?
Ayşe'de bakma dostum var. Çalkala Osman çalkala.
Kırık kuşlar gibiyiz ayrı.
Daha önce e, performansın oldu mu hiç herhangi bir yerde böyle?
Beyaz'da oldu genelde performanslarım.
Eskiden biz vardık Acun Bey.
Ben de kadırgalıysam seni vermem.
Osman Bey'den yüz elli liraya tül aldık. Dediğim gibi faturasını getireceğim size.
Tabii, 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 Ben de.
Çünkü bayağı masraflı oldu.
Ben de, ben de.
O Ses Türkiye Yılbaşı özel bölümüyle pazartesi akşamı T V sekiz.